Karayahyalı Mehmet Topal hayırlısıyla karpuz sezonumuza başladık. Bu tamamen organik abi. Bunda ilaç milaç gerek yok hiç. Toprakta ne bittiyse aynısı yani. Hastalık hayatta olmaz. Gübre zatı hiç olmaz. Allah'ın izniyle hormon hiçbir şey yok bunda. Doğal olarak eski anam babam Karayahya köy karpuzu bunlar. Aynı. Bu laylonlara da dibinde ot çıkmasın diye çekiyoruz. Akıllarına bir şey gelmesin müşterilerimizin. Yani tabanının otu çıkmasın diye çekiyoruz. Aynı doğal olarak yetişiyor. Yani bahtı açık olsun inşallah. Bunun bir de ayrıca özelliği, buna su vermiyoruz. Şimdi dikerken bir can suyu veriyoruz. Araziye uygun yani. Başka su mu yok. Havadan yağmur yağınca olacak. Yağmadı mı aynı bu laylonun rütbeyle, ıslahıyla aynı büyüklüğünü, organiğini koruyor kendi. Tadı desen aynı organik olarak güzel. Yani aynı eski gibi tatlı, yani güzel bir karpuz yetiştiriyoruz aynı. Tamam. Karpuzumuz zaten yiyenler biliyor hani aynen. Yerimiz belli. Karayahya durağının altında hacının yeri. Her sene burada Allah'ın izniyle yetişiyor, Cenab-ı Allah veriyor. Biz de burada satıyoruz. Alanlar memnun yani. Her sene gelip alıyorlar buradan. Yoldan yiyenler ayrılamıyor. Devamlı durup alıyorlar. Özel olarak ta Bozkır'dan geliyorlar, alıyorlar burada. Yani tadı güzel.